Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, ABD'nin BM Güvenlik Konseyi'nin daimi ve geçici üyelerinin sayısının arttırılmasını desteklediğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, BM Güvenlik Konseyi üyeleri BM Sözleşmesi'ni korumalı ve çok sıra dışı durumlar dışında veto hakkını kullanmamalıdır. Bu şekilde BM Güvenlik Konseyi güvenilir ve inanılır olacaktır ifadelerini kullanarak, ABD'nin BM Güvenlik Konseyi'nin daimi ve geçici üyelerinin sayısının arttırılmasını desteklediğini açıkladı. Erdoğan, dün BMGK'daki konuşmasında, bilhassa Güvenlik Konseyi'nin daha etkin, demokratik, şeffaf ve hesap verebilir bir yapı ve işleyişe kavuşturulması, tüm insanlığın barış, adalet ve refah arayışında önemli bir dönüm noktası teşkil edecektir. Bu yöndeki ortak vazifemizi unutturmamak için, dünya beşten büyüktür ve daha adil bir dünyanın mümkündür olduğu gerçeğinin altını, her platformda en kuvvetli şekilde çizmeye devam edeceğiz, ifadelerini kullanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden Birleşmiş Milletler 77. Genel Kurulu'nda yaptığı hitabında, hiç kimse Rusya'ya tehdit etmedi. Çatışmayı isteyen sadece ve sadece Rusya oldu dedi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in ilan ettiği kısmi seferberliğe değinerek, Putin yine sorumsuzca açıklamalar yapıyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri bu savaşın adil bir şekilde sona ermesini istiyor. Başka bir ülkenin topraklarını güç kullanarak ele geçiremezsiniz. Amerika Birleşik Devletleri her zaman demokrasiyi güçlendirmek ve korumak için çalışmaktadır. Demokrasilerle çalışıyoruz. Burada toplanırken BM şartının temeli istikrarlı adil bir dünya düzeni saldırı altında. Bunu yok etmek isteyenler tarafından saldırı altında. BM şartı sadece demokrasiler tarafından imzalanmadı. Onlarca ülkenin vatandaşları da yer aldı. Hepsinin ortak gayesi ve taahhüdü barış için çalışmak. Başkan Truman'ın söylediği gibi, BM şartı insanların farklarını aşabileceği, ortak paydada buluşabileceği bir şeydir. Bu ortak payda o kadar net, o kadar temel ki, bugün 193 devlet bunu kabul etti. Bu da her sorumlu üye devletin görevidir zaten. Şiddetin, savaşın ülkeleri fethetmek için kullanılmasını reddediyorum. Küresel korku ve baskıcı politikaları reddediyorum. Ülkelerin egemenlik haklarının büyük ülkelerle aynı olduğunu savunuyorum. Eğer hala güçlü bir temel olması gerektiğini istiyorsanız Amerika Birleşik Devletleri sizinle çalışmaya hazır. Bu kurumun daha kapsayıcı olma vakti geldi. Bugünün dünyasına daha fazla cevap verebiliriz. Sürekli BM şartlarını korumalı, savunmalı, çok sıra dışı olmadığı sürece BM Güvenlik Kurulu görevini sürdürür.
Amerika Birleşik Devletleri kalıcı ve kalıcı olmayan üye sayısının artmasını destekliyor. Afrika, Latin Amerika ve Karayip bölgesi ülkelerinin kalıcı üye olmasını sağlamak istiyor. Hint-Pasifik bölgesinden burada Amerika'daki göç meselesini çözmeye kadar. 9 Arap lideri ile çalıştık. Afrika Liderleri Zirvesi'ne ev sahipliği yapacağız. ABD'de yeni ve vazgeçilmez diplomasi dönemi başlıyor. Dünyayı doyurmanın önceliğini belirledik ve sözümüzde duruyoruz, dedi.